Selam arkadaşlar, selam. Erva köyde, köyde, köyde. Soğukta üşüyor bu kız, üşüyor. <laughs> Erva, sen neredesin kızım? Anneannesi de dedesinin yatağının üzerinde. Anneannesi de dedesinin yatağının üzerinde. Vallahi köyler çok soğuk. Şimdi Erva'ya kahvaltı hazırlayacaktım. Ya bu soğuk vallahi. Allah'tan annem sobayı yakmış odasında. Köyler çekilecek gibi değil vallahi kışın. Hele yaşlılarımıza daha zor. Değil mi kızım? Dışarıda güneş var. Veya bir güneş var aslında. Ama hava çok soğuk. Dışarı çıksam bu kadar olmaz da evler bayağı bir soğuyor hemen. Aa, benim kızım çok mutlu. Benim kızım çok mutlu. Köy havasını çok seviyor bu. Köy havasını çok seviyor. Hadi bakalım kahvaltımızı yapalım. Anne baba ocağında köy kahvaltısı. Kübra'cığım elini yüzünü yıkar mısın anneciğim? Evet, yok yok, onları ben çekeceğim zaten kuzine de. Kuzine de ekmekler ısınıyor. <laughs> Sobanın üzerinde su kaynadı. Ondan çayımızı da yaptık. Burada ne var anne? Biberleri közlüyoruz. Ağlama kız. Getir. Onun puset var aslında değil mi? Şeyin o pusetinle.
Bir gelmiyor Eren.
Hı. Kız kardeşim de burada şey yapıyor, yumurta. <laughs> Bu kadar yumurta herhalde bir 10 kişi yeter. <laughs> Şimdi bakalım oraya da. Ha, bunların da çoğu yine şey ürünü, şu kuşburnu yapmış annem. O köy tereyağı. Köy tereyağı önceden daha çok vardı, şu anda yok. Bu incir reçeli yine köyde yapılma. Bal.
Bu ne reçeli anne? Bu az kalmış. Vişne mi? Vişne. Vişne reçeli. Köy peynirimiz falan yok burada. Çünkü annem inekleri Sattı.
Sattı.
<laughs> Bu da enişte. <laughs> Vallahi enişte.
Şakalı.
<laughs> Kardeşimin eşi.
Bu da annem.
Annem, evet annem. Anneciğim el sallasan anne. Sen burada hatıra kalırsın. <laughs> Evet anne. Evet, bize de afiyet olsun. Oğluşumun mezarına geldim Emre. Selamun aleyke ya kabir, selamun aleyke ya Emre. Selamun aleyke ya kabir, selamun aleyke ya Emre. Kimse evlatla sınamasın. Mezarına otlar şey yapmış. Bir kere gelmiştim, yine geldim. Şurada çeşmesi var oğlumun. Ha, şurada bir kayalar var. Orada göçük kayalar. Yavrum orada ava gidiyor ve orada vuruluyor. Köyü çok severdi. Köyde kaldı işte. Rabbim kimseyi de evlatla sınamasın. Buradan aşağısı da mezarlık. Büyük bir mezarlık var aşağıda. Ben oğlumu oraya koymak istemedim. Burası görünmüyor diye. Burası ana yol. Köyün ana yolu. Burada köy var işte. Yavrum babasının köyü. Buraya yolun kenarına koydum. Ölmeden önce de bayram temizliği yaptığım zaman şurada ateşte bir şeyler yaktıydı hatta. Yavrum benim. Böyle bir köy yolu var. Burası Küre Dağları'na bağlı bir yer. Çeşmesi var şurada. Böyle yolun kenarında. Güzel bir mezarı var oğlumun. Şu anda otlar şey olmuş ama normalde buralarda bayağı bir gülleri falan var. Yağmur yağmasaydı temizlik yapacaktım ama yağmur yağdı. Bu ağaçları da oğlum vefat ettikten sonra burada dikmiştik buraya. Gülleri falan. Çok çabuk otlanıyor. Efendim kızım. Rabbim cennetine kavuşturursun inşallah. Bartın merkezdeyiz.
Burası şey yolu. Yürüyüş yolu. Burada araba pek geçmez. Yani yürüyüş simitçi. Yani meşhur simitçi yolu.
Buraya satıyoruz da almaya alamıyorsun.
Şuradan doğru gidelim değil mi Zeliha? Dur şu simit şeysi çekeceğim. <laughs> Dur bir dakika.
Tersimi alalım. Çok iyi değil mi?
Evet.
Tersimi de alayım bundan.
<laughs> Alsaydın.
Ah mis gibi olmuş. Buralar mı simit gerçeği?
Sırat burada varmış ama.
He? Dur anne.
ATM'ler de yoğun gerçi. Bu şekilde biraz. O da ağdacı. Buranın ağdası meşhurdur. Ağdacılar.
Anne be.
Buranın tarihi şeylerinden şu an az önce bir milletvekilimiz vardı, onu gördük. Rıza Yalçınkaya.
Anne şuradan mısır alacağım. Param var.
Bizim eski restorantımıza gelirlerdi. Ha, bizim bak restoran, önceki restorantımızı göstereyim sana şimdi Kübra.
Bu mu bizim
Şimdi Evkur olmuş burası.
Ama Orası değil mi?
Bak şurasıydı.
Hı?
Şimdi şu anda Evkur olmuş. Bu iki katını, üç katlıydı. Üç katlı, evet. Üç katlı falan biz işletiyorduk. Yerinde şey vardı da burasıydı.
Ev kuruyor.
Oo, Ayşe hoş geldin.
Aa, <laughs> kolay gelsin.
Sağ ol.
Şimdi büyüyünce buna bakacağım. Ben
Küçükmüş. Fasulye ne kadar?
25 diyorum anam.
iki tane fındığı bile zor alır.
Fındık? Fındık?
Fındık 50 lira. Tadına bakabilirsin.
Bakak mı?
Alacağım şöyle. Doğunun biri de ayı.
1 kilo değil mi?
Ha ha, 1 kilo.
Tamam.
Doğunun biri de
Yok yok.
Anlamayın.
Ben 35'ten ama acaba nasıl? Burası 40'tan 45'ten kestane pazarı gibi. Oo, çok kalabalık ama. Sadece kestaneler.
Ispanak da çok güzel. Kübra'cığım elimi bırakma. Kaybolursun. Allah eski komşularımızı gördük. Onlar da sevindi. Doğrusu ben de sevindim. Burada mısırla kestane, bir de şurada bakalım.
Nerede?
Mısır ne kadar ki acaba? Mısır ne kadar?
4 tane 20.
4 tane 20. Burada da aynısı. Kestane mi şey bunda o kadar iyi değil. Ceviz aldık biraz. Şurada 35'ten gerçi iyi. Biraz dur o taraftaki pazara bir daha bakalım Kübra'da. Selli ablam oraya bakıyordu. Salı pazarı gerçekten çok yoğun oluyor burada. Her şey var. Daha bunun aşağıda giyim pazarı da var. Kadınlar hep köyden getiriyorlar çoğu ürünü. Ya süt, yoğurt, yumurta her şey bulunur. Yok yok. Kestane burada da 35'ten. Soğan da var.
Buyur hocam. Bereket olsun kardeşim.
40'a var, 50'ye var. Cinsine göre fark ediyor.
Korktuğu kadar olmadı mı? Buyur abla.
Altından çıkar bir de.
Vallahi arabayla gelmediğim için pek bir şey alamayacağım. Aa, çok güzel. Kuşburnu ne kadar?
15.
Biraz kuşburnu alalım. Tarlalarda toplanacak kuşburnu vardı, toplamadık. Aa, şu yeşilliklerin güzelliklerine bakın. Gel. Biberimizi aldık. Allah dolu burası pazar şöyle. Her taraf. Ispanaklar. Ispanağın kilosu ne kadar?
20 liradan 20 liraya düştük hadi.
20 lira çok güzel. Annem arıyor.
Bu ne anne?
Tam ıspanak. Burası havuç pazar yeri. Kızım sen de çocuk gibi her şeye sarılma ya. Gel.
Kapalı pazar yeri valla. Memleketimin sebzesine meyvesine kurban olurum. Hepsi çok güzel. Mis gibi kokuyor. Burası kapalı pazar yeri, manav üzerine.
Ispanak 15, ıspanak 15, pırasa 10 lira. Ayran, ayran, ayran.
Tamam, başka bir şey yok. Yarım kilo kadar köy peyniri aldık. Komşularımızdan Nimet abla. Artık onun çayını da içiyoruz. Demin simitçi abininkisini içtik. Burada esnaflık yapıyor. Gerçi seni daha önce de çektim ben herhalde.
Arkaya falan.
Biz de burada oturuyorduk onun üst katlarında. Burası da pazara ait bir yer. Pazarın içinde oturuyorduk. Balkondan pazarı görüyorduk. Şu pazarın üstü bile biz gelince kapandı. Açıktı değil mi?
He?
Yeni pazar biz buradayken yapıldı.
Siz yoktunuz galiba burada.
Vardı.
Var mıydı?
Tabii canım, ben varken yapıldı yeni pazar. Açılışında ben vardım. <laughs>
Kaç sene oldu buradan gideli?
12 sene oluyor neredeyse herhalde. 2012'de gittim. Burası oturma yerleri var. Eski tarihi fotoğraflar.
Dayımın yanına götürebilirim ki.
Ne diyor? 1905'te tarihi iskelesinden halat kutlamalarına giden gemiler diyor.
Acıktım, dayımın yanında bir yer yemekler yeriz.
Orada da var yine bir şey. Yalı tersanesinde yapılan gemiler 1935. 1950 yıllarında yapılan gemi yağlı kızaklar üzerinde mandalanın matbaasına çekilmiştir diyor.
Bir ekran mı?
Fotoğraflar yapmış işte, tarihi fotoğraflar. Burası belediye bahçesi, daha bizim çocukluğumuzda olan bir yer.
Çok güzel bir yer.
Bu şeyler sonra da yapılmış tabii ki.
Oradan daha yeni ve işkence daha yeni.
Üniversite olduğu için gençler çok oluyor burada. Oturma yerleri falan. Hamam kafeler, nargile kafeler gibi yerler çok.
Bayrak koymuşlar. Yanlara çiçek koymuşlar.
Şöyle şurası.
Şu
Kübra'la alışverişimizi yaptık. Gidiyoruz şimdi. Kafeler falan. Şuralarda gençler kafelerde oturuyor.
Hamam olması lazım.
Merdivenler bile bir değişik ya.
Oraya doğru kafeler var. Caminin adı neydi aklıma gelmiyor. Arap camisi vardı bir tane. Kent Müzesi. Evet, Arap Camisi burası.
Çok zor biliyor musun çıkması bu arada? Dik ya. Bak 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 bak. Kimse göstermiyor.
Kent Müzesi.
Ha.
Demirciler Ustası.
Bir gerçekçi anne.
<laughs> Korktun mu?
Gerçekçi dokusu.
Korktun mu?
Yumuşak böyle bir.
Ha.
Ellesene. Aa, bir değişik ya.
Burası yürüyüş yolu, ara sokaklar.
Damar gibi.
Kuyumcular, dükkanlar.
Hadi.
Gayet güzel gezilesi bir yer. Yani geleceğiniz zaman Bartın içi de güzeldir. Hani tek Amasra'sı, İnkumu, Çakrazı gibi deniz olan yerlerden hariç buranın da çok güzel gezecek yerleri var.
Anladım.
Ha. Ablamla buraları gezerdik Kübra.
Zaten ben buraya birkaç kere geldim. Sen 100 kere söylemişsindir onu.
Ha?
Artık öğrendim senin buralar ablamın şey yaptığını. Biliyorum çünkü.
Bu esnafın çoğu tanırdı bizi.
Önceden de söyledin anneciğim, merak etme.
Yenilerden eskiden çok.
Sen söylemeden kalmazsın değil mi?
Bu da bizim simitçinin portresi herhalde. Simitçi abimiz <laughs> aşağıda.
Oo.
Kübra'cığım gelir misin?
Anne şokum ben.
Ara sokaklar da çok güzel. Arkada da.
Anne şokum. Anne dokuları.
Tabii ki aynı şeyden yapma yani onlar da. Taştan yapılma. Yani bir Beyoğlu, Beşiktaş gibi caddeleri aratmayacak bir cadde bence. Burası. Aşağı doğru bayağı uzun. Bakalım Kübra'cığım. Tarihi mekan.
Yürümek de biraz zor oluyor biliyor musun?
Şimdi kardeşim çalıştığı yere gideceğiz.
He?
Burası da Kırtepe. Güzel bir yer. Şu ileride de dükkanımız vardı. Sonra oraya taşınmıştık.
Buradan yukarı doğru gidiyor. Bu havuz yıllardır buradadır. Gençler etrafında oturur. Ve şurada da bir cami vardı. Camide namaz kılardım.
Vallahi.
Aşağıda orada caddelerde de var.
Mükemmel.
Şimdi şu Şemsiyeli sokak var. Orada da kardeşimin iş yeri var. Biraz da ona selam vereceğiz.
Mükemmeldi.
Bir dakika dur anneciğim. Şimdi karşıya geçelim. Bir dur. Bir dur.
Allah.
Şemsiyeli sokak. Şöyle. Caddenin üstü şemsiyelerle kaplı. Hem mağazalar hem restoran var.
Ay derim şu.
Burada şurada seni şöyle çekeyim Kübra.
Hadi.
Ayrıyeten fotoğraf çekeriz. Dur kamerayı kapatınca. Yine çok güzel. Kırtepe'yi bir de yukarıdan çekelim. Havuzun olduğu yer.
Bak anne şu arabaya bak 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 bak.
Buralar bizim eski mekanlarımız.
Anne.
Yasemin beni arıyor.
Baksana. Bak anne her şey var arabaya.
Evet, küçük bir araba. Öbürkü dükkanımızın yeri de şurada.
Kelebek camına kadar var anne ya. Kelebek camına kadar.
Sonradan buraya taşımıştık ve burada ama fazla işletemedim. Şu hatta üstünün çatısını ben biz yaptıydık şuranın. Bakalım. 3, 1, 2, 3, 4 katlıydı burası teraslı. Küçük küçük minik bir yerde ama şimdi biz gidiyoruz kuzenime. Kuzenime gidiyoruz. Akşam yemeğine. Buralar da böyle yine. Güzel işlek yerler. Erva kuzenimin evinde.
Anam.
Burası kuzenimin evi.
Uy.
Neler de hazırlamış.
Uy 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 uy.
Kendisi öğretmen. Eşi de gazi.
Anam.
O da Zümra, Zümra.
Ana. Işık.
Zümra. Yasemin'cim neler yaptın?
Bak.
Soframızı çekebilirsin ama bizi çekme.
Anam. Anam anam.
Sofranı çekiyorum.
Oraya da getireyim. Salata da gelsin öyle çekersin. Bir el sallayıveririz sadece.
Bak.
Hoppa.
He? Tamam, sen bir el salla.
İki tane yeter kuzum ya. Zelihalar yok ya.
Fırındaki yemeğine bakacağım Yasemin'cim. Ne yaptın bize? Fırında?
Fırında öyle köfteli kaşarlı bir güveç yaptık.
Hamarattır da kendisi maşallah. Kimin kızı? <laughs> Çorbalar, pilavlar. Ellerine sağlık. Teşekkür ederiz. Mutfağı da pek şık. Hem kariyer yaparım diyorsun.
Çocuk da yaparım kariyerde.
Hem çocuk yaparım hem kariyerde diye.
Hadi. Otur buraya.
Salatamız da gelsin.
Sepetimizin şıklığına da bak.
Ondan sonra başlarız.
Ellerine sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Sen de otur. Uy, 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 uy.
Zümra.
Aferin sana.
Zümra.
Hadi sen de.
Küçük Yasemin bu. Ay benim kızımla oynuyorlar. Benim kızımla oynuyorlar.
Hadi. Ana.
Aferin size ya.
Hop.
Erva.
Ana.
Erva. Kardeş var burada bak kardeş.
Hadi. Ama sen at. Hadi. Hadi yolla. Yolla.
Aferin benim kızıma.
O biraz yavaş atıyor tamam. O yavaş atıyor.
Salıncağımıza da binelim. Şurada da.
Güzel değil mi? Bak Tugay'ın çiçek köşesi var orada.
Evet çiçek köşesi Tugay'ın mı?
Aha, çiçekler.
Evet.
Canlı çiçeklerimiz.
Çok güzel. Aynı şeyi de yapmış burada Tugay. Işık bu kadar mı yanıyor?
Sarı ya kör biraz ya.
İyi burayı şey bahçeye falan çevirmemiş Tugay. Çiçeklerle yapmış.
Aa, canlı çiçekler onun şeyi.
Çiçekleri seviyor ha?
Çok seviyor. O bakıyor onlara. Benim fırsatım olmuyor.
Ha.
O sularını veriyor, topraklarını değiştiriyor.
Evet.
Seviyor canlı çiçek.
Güzel ama. Çok güzel de yetiştirmiş. Şundan benim var da Yasemin şey bu sefer ben Sinop'tayken şey yapmış be ya. Solmuş.
Onu Tugay'a soracaksın abi.
Neyden?
Tugay şuna nasıl bakıyorsun?
Abla ondan soğuk değil.
Hayır benimkisi soldu. Benim de var da.
He.
Ben Sinop'tayken fazla suyu veremeyince.
Şey abla çok çok su vermeyeceğim zaten buna.
Ama böyle böyle yapraklarını şey yapmış, toplamış ama.
Şey yapar ya, güneşe falan koy. Biraz suyunu falan ver, toparla.
Değil mi? Toparlar değil mi? Şundan önceden benim vardı. Ben de önceden çok bakardım. Bir kışta böyle soldurduydum. Sonra da bakasım.
Vereyim mi istersen, bak burada ayırdım ben.
Ne var? Hani?
Ama bunlar köklenmesi lazım.
Ne çiçeğim var?
Bundan ya.